Selam arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi üç. İzmir'de hava şartları gerçekten kötü. Görüyorsunuz, kapalı bir hava, rüzgarlı bir hava. Arı neredeyse dışarı çıkamıyor. Ee, biz de beslemeye geldik. Bu bahar nasıl bir bahar? Vallahi son yıllarda yaşadığımız en kötü bahar. Kışın, e, kış olmadı. Sanki bahara geçiyormuş gibi böyle hava ılımandı. Baya bir ters gitti arıcılıkta. Ee, baharda da kışı yaşıyoruz şu anda. Ee, inanın üşüdüğümüz saatler oluyor. Akşamüstü ve sabah saatlerinde ki Mayıs'ta biz burada artık e, kısa kollu ile şortla gezerdik. E, bu mevsim değişkenlikleri gerçekten arıcıya, arıcılığa daha doğrusu ve arıcılara, hatta arılara da e, zor günler yaşatıyor. E, bu ılıman geçen mevsimde inanın e, çok kurak bir yaz bekliyor bizi. Çok sıcak olacak, afet sıcak olacak ve biz de arılarımıza daha çok e, özen göstermemiz gerekir. Bakımlarını çok daha sıkı yapmamız gerekir. E, bir de kovanda varroa maalesef patlama yapabilir arkadaşlar. Ben daha önceki videolarımda söyledim. iki bin yirmi üçte varroa patlaması yaşayabiliriz. Şimdi konuya buradan girmişken size bugünkü videolarda varroa ilaçlarını size gelen isteğiniz üzerine gönderdiğimiz ilaçların nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Kovanlarda nasıl uygulandığını anlatacağım ikinci videomda. Bunları birer gün arayla yaparım büyük bir ihtimalle. Yayınlarım. Hepsini bir arada çekmek biraz uzun bir video olur. Şimdi gelelim. Bu arada ben barakamızın içindeyim arkadaşlar. Kutularda kabarmış peteklerimiz var. Evet, e, güveye de çare bulduk. Bakın böyle kutularda tutuyoruz. Hiçbir güve. Onun da yaptık doğal mücadelesini. Bir tane güve olmadı. Ne dondurucuya koyduk ne de bir şey. Şimdi arkadaşlar varroa mücadelede bizim üç tane yöntemimiz var biliyorsunuz. Her şeyden önce e, muhakkak ve muhakkak iki asit uygulamasını yapmamız gerekir. Bunu unutmayalım. Başarılı bir sezon, varovasız bir sezon geçirmek istiyorsanız iki tane asit uygulamamızı yapacağız. Nedir bunlar? Kışa girerken sonbaharda oksalit asit. Bazı yerler bunu yapamıyor hava sıcaklığı düşmediği için güney ve bizim batı bölgelerinde. Ama ilkbaharda formik asit uygulaması muhakkak yapmamız gerekiyor ki e, ondan sonra ister ruhsatlı ilaç kullanın, ister benim gibi doğal ilaçlar, doğal mücadeleler yapın. E, bizimkinin avantajı ne? Bizimkini on iki ay boyunca kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar dokuz doğurtan dediğimiz ürünler bunlar. Arkadaş kullananlar biliyor bu ürünleri gerçi ezbere artık da. Yeni olanlar soruyor bana bazen nasıl kullanacağız diye. Bunu biz size gönderdiğimiz zaman çıkarıyorsunuz beş çıtaya bir tane şöyle çıtaların üstüne bırakıyorsunuz. Uygulamasını göstereceğim. Bunlar hazırdır arkadaşlar. Şimdi kullandınız bunu bir dönem. İkinci meşale, üçüncüsü atom. Atom otuz C C'dir. dört kilo suya uygulayacağız. Meşaleyi yarım kilodur. bir kilo çiçek yağına uygulayacağız. Ee, böyle kartonlar kesebilirsiniz arkadaşlar. Vaktiniz varsa. Bakın bu boyutlarda hemen hemen. İki parmak gibi kalınlık. Hemen hemen on on iki santim bir uzunluk olarak. Kaç tane ihtiyacınız varsa beş çıtaya bir tane koyuyorsunuz. yedi ve üzerine iki tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani altıya kadar bir tane koy-, kullanabilirsiniz. Ne kadar kalıyor? Normalde yirmi gün, yirmi bir gün, üç hafta kalır. İsterseniz bir ayda tutabilirsiniz. Ama biz nasıl yapıyoruz? Genelde bir ay yapıyoruz. Hava sıcaklıklarına göre, hayvanın durumuna göre. E, bunları tekrardan kovanlardan topluyoruz biz. Bunlar defalarca kullanılabiliyor. Çünkü e, kraft kartondan yaptığımız ürünlerdir. Dediğim gibi dokuz doğurtan birinci ürünümüz, ikinci ürünümüz meşale, üçüncü ürünümüz atom. Önce dokuz doğurtandan başlayalım. Bunlar size hazır yollanıyor. Sadece kovanlara koymak kalıyor. Meşale kendiniz yapmak isterseniz bir kilo ayçiçek mısır yağı, kanola yağına kullanabilirsiniz. Paranız çoksa zeytinyağına kullanabilirsiniz. Atomda dört litre suya otuz C C atomu karıştıracaksınız. Şu otuz C C'dir arkadaşlar. Bu beş yüz C C, yani yarım kilo. Bunlar da yüz adet. Mesela bunu hangi, nereye uygulayabiliriz? yüz tane bölmemize koyabiliriz. Birer tane beş litreye kadar olan bölmelerimizi. elli tane koyabiliriz. Full dolu sekiz dokuz kovanımıza yedi çıtadan itibaren. Bir de bize gerekli olan talaş. Marangozlardan şöyle kaba talaş dediğimiz bir talaş. Bunu dört yöntem olarak uygulayabiliyoruz. Öncelikle hazırlanışını göstereyim ben size. Meşale geldi elinize arkadaşlar. Açtığınız ambalajından güzelce bir karıştırıyorsunuz. Çalkalayarak şöyle, o zaten rengi kırmızı bir şekilde, yani koyu bir renkte gelecek. Çalkaladığınız mı şöyle bulanık bir renk alacak. Daha sonra bunun kapağını açıp şöyle bir litre kadar yağ, fazla olmasın az olabilir, karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Biraz süzülsün. Şöyle bir renk aldı. Tekrar onu karıştıracağız. Uygulamasını yapacağız. Eğer ki daha önce dokuz doğurtan aldıysanız şöyle toplarsınız kovanlarınızdan yirmi gün sonra, on beş gün sonra, ne kadar mücadele sık yapmak isterseniz Şu lastiğini bir açayım. Şöyle bir boş kaba. Bakın arkadaşlar, şöyle bir boş kaba. Ben atölyede daha güzeli var da ormanda biraz malzeme sıkıntısı çekiyoruz. Koydunuz veyahut da kendi kestiğiniz kartonlardan kaç tane ihtiyacınız varsa onları da koyduk. Meşalenin hazırlanışı. Bu dokuz doğurtanı dediğim gibi ilk aldığınızda direkt uygulayabiliyorsunuz. Daha sonra şunu dokuz doğurtan dediğimiz bu. Bakın yüz tane vardır içinde. Kraft kartondan yapılır. Katranla aynı zamanda terbiye edilir ve doğal yağlarla hazırlarız. Meşalemizi şimdi şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Ve şunu boşaltıyorum. Bir on on beş dakika emecek. Şunu da kaldıralım. Biraz daha benim daha önceden kullandığım vardı. Şunu da bir çalkalayayım. Gördünüz daha önceki rengini. Şimdiki rengini göreceksiniz. Çünkü tekrar karışacak. Gördünüz. Hafif kahverengi tonuna dönüyor. Size bir buçuk kilo varroa ile mücadele sıvısı. Kaç tane yaparım? Abi yaklaşık olarak iki yüz elli tane falan yaparsınız. Şunun gibi. iki yüz elli tane olur. Bunda patlak var galiba. Sızdırma yapıyor. Neyse, önemli değil. Evet arkadaşlar, şöyle emiyor. Şunu da atomda kullanacağız. Burası tamam. Bunları ben şimdi videoyu yaptıktan sonra kovanlarımıza vereceğiz. Çünkü iki yüz on tane kovanımız var şu anda. Burada onlara uygulayacağımız için video kes yani video çekiminden sonra, hazırlanış videosunun bitiminden sonra kendim uygulama yapacağım. Ve size de çektiğimizi göstereceğim. Biz bunlardan kullanıyoruz. Karton kesmek benim işime gelmiyor. Zor oluyor. Hazır. Defalarca bunu hemen hemen yedi sekiz ay üst üste kullanabiliyorum ben. Kovanlarda işi bitiyor. Topluyorum. Tekrar gelip böyle bu uygulamayı yapıyorum. Meşaleyle. Tekrardan götürüp koyuyorum. Şimdi güzel arkadaşlar, şunu şuradan bir poşet bulayım ben. Koyacağız. Körüğümüz de bakın yanıyor. Şimdi körükle de ne yapacağız göreceksiniz. Evet. Şu poşet işimi görür.
Arkadaşlar bakın. Yaptınız, uyguladınız. Şöyle alıyorum. Bakın emdi. Şöyle süzülüyor. Bir saniye şu videoyu bırakmam lazım. Süzgeci koyacağım çünkü. Evet. Şöyle bırakıyorum süzülmesi için. Birkaç dakikada süzüldükten sonra, damlamalar bittikten sonra, bakın hafif hafif damlıyor. Bunu poşete koyacağım. Götürüp arılarımıza vereceğiz. Şimdi tabii ben diğer şeyleri de yapmam gerekecek. Şu dokuz doğurtanları tekrardan elden geçireceğim. Çünkü kovanlardan geriye topladıklarımız bizim onlar. Ama size geldiğinde zaten nemli geliyor. Direkt uygulayabilirsiniz. Evet, bu süzülmeye devam etsin. Bu dokuz doğurtan birinci ürünümüz. Direkt hazır koyabiliyorsunuz. Bu kendiniz hazırlamanız için veyahut da aldığınız bir kere bundan defalarca kullanmak için tekrar tekrar para vermeyin diye. Bundan iki yüz elli tane hemen hemen emdirebilirsiniz Craft'a. Gelelim atoma arkadaşlar. Atom dediğimiz bu. otuz C C. Bize gerekli olan dört litre içilebilecek temizlikte su, bir tane de fısfıs. Evet. Şunu açayım. Bunu da açayım. Bir saniye. Şu atomu da açalım. Bunlar da doğal yağlardan oluşur arkadaşlar. Uçucu yağlar. Timol içerikli uçucu yağlardan. Bu dokuz çeşit yağdan yapılıyor. Meşale yedi çeşit yağdan yapılıyor. Veya üründen yapılıyor diyeyim. Bakın döktüm. Bunun da kullanımı çok basit. Kapağını kapatıyorum. Bakın şöyle bir yağlanmayı görüyorsunuz. Bunu da güzelce çalkalıyoruz. Hafif bir renk aldı. Ondan sonra böyle bir fısfısa koyuyoruz. Ve kovanlarımızda arıların üzerlerine, çıtaların üzerine, kolenin üzerine uygulamayı direkt yapıyorsunuz. Yıkıyorsunuz, yani banyo yaptırıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Gelelim talaşa. Şöyle bir körüğümüz var. Yanıyor şu anda. Talaşa nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Şuradan artan kullandıktan sonra Bir kilo kadar bu marangozlarda bulunuyor. Planya talaşı deniyor. Kalın talaş. Şunları bir kaldırayım arkadaşlar. Evet. Bunu dediğim gibi e, boş kutulardan. Özellikle boyasız olursa çok çok daha iyi olur. Alabilirsiniz, kesebilirsiniz, uygulayabilirsiniz meşaleyle. Talaşımıza da bir kilo kadar talaşa, burada hemen hemen iki kilo var. Bir su bardağı veya böyle iki çay bardağı gibi döküyorsunuz. Burada hemen hemen iki kilo talaş var. Ben üç kilo kadar dökeceğim. Evet. Bunu da süzdürelim. Döktük mü arkadaşlar? Hemen tutuyorsunuz. Şöyle bir hava şeklinde yapıyorsunuz ve çalkalıyorsunuz. Karıştıracaksınız. İyice emecek talaş. Evet. Bunu ne yapıyoruz? Duman olarak verebiliyorsunuz. Uçuş deliğinden kovanınızı açtığınız zaman. Şimdi şöyle yer açalım. Körüğümüzü alalım. Şöyle iki avuç kadar atıyorum ben arkadaşlar. Bunlar size geldiğinde nasıl uygulayacağınızı anlatmam için. Şimdi bundan sonrakinde uygulama videosunu göstereceğim ve besleme videomuzu göstereceğim. Bakın bu sene çok kötü bir sezon. Gördüğünüz yağlandı talaşımız meşaleyle. Bunun kokusu varroaya nefes bile aldırmaz arkadaşlar. Arıya da hiçbir zararı olmaz. Biraz ateşleyelim. Evet. Körüğümüz iyice dumanlandı. Şöyle dinlenmeye bırakalım. Bunu da şöyle bir fısfısın içine boşaltıyoruz. Ve sonra geçip kovanımıza böyle arıların üzerine sıkıyoruz. Ne kadar sıkıyoruz? Dilediğin kadar. Kovan temizleyeceksiniz, dezenfekte edeceksiniz. Bunu yapabilirsiniz. Evet, bu sene müjde iki tane olacak. Ee, ama eşek arısını denemem lazım. Onunla da mücadeleyi çözdük. yüzde yüz çözdük hem de. Yuvalarına kadar gidip öldürecek bir formül bulduk. Bir veteriner arkadaşın sayesinde.
Petek güvesine de bulduk arkadaşlar. Onlara da uygulayacağımız değişik yağlarla yine size böyle karton formunda yollayacağım. Şöyle kraft kartona emdireceğiz. Bu kutuların içine arkadaşlar koyacaksınız. Şuradan bakın. Geçen sene balını sağdıktan sonra ki peteklerimiz. Hiçbir güvelenme yok. Bakın tertemiz. Görüyorsunuz. Hatta bakın hala polenlerini görüyorsunuz içinde. Polenleri de var. Herhangi bir güvelenme yok. Ve burada durdu arkadaşlar. Ve kutuların içinde durdu. Gayet de başarılı oldu. Bunun altına iki tane üç tane koyuyorsunuz onlardan. Ee, o size göndereceğimiz kartonlardan diyeyim. Bu kraft kartonlardan. Güve için. Her kutuya koyun ki bunlar delikli. Deliksiz olanlarda biz denedik bir de. Şu delikleri olmayanlarda hiç hava almadığı için onda süper daha bir şey oluyor. Hala açtığımızda onun kokusu duruyor. Evet, ee, bizim Varroa ile mücadelemiz bu kadar. Bunu da dediğim gibi kovanı açtığımızda uçuş deliğinden iki üç duman vereceğiz. Yukarıdan hayvanımıza nasıl sakinleşsin diye verdiğimiz şekilde vereceğiz. O da varroaya meşaleden ek bir özellik. Meşale tamamen dediğim gibi şöyle kendiniz keserseniz olur. Ama bizde çok adetli kovan olduğu için uğraşamıyoruz. Yine vakit yok ona. Biz hazır bu dokuz doğurtanlardan kullanıyoruz. Ve atomumuz. Bunu arkadaşlar işiniz bitti mi? Bunun içindekini boşaltın, tekrar ağzını sıkıca kapatın. Bunu güneşe maruz bırakmadığınız sürece öyle buzdolaplarında bu ürünleri falan buzdolaplarında saklamanıza gerek yok arkadaşlar. Güneş görmesin sıcak ortam. Gölge bir yerde tutun, saklayın. Hiçbir şey olmaz. Açarsınız üç yıl sonra da iki yıl sonra da kullanırsınız. Evet, ürünlerimiz bu kadar. Bir de besleme ürünümüz var. Biliyorsunuz bizim ünlü liyofilize tozumuz. Ee, birazdan onun hem bu uygulamalarını kovanda göstereceğim size. Hem de o beslemenin tekrar testini istedi arkadaşlar. Onu yapacağız. Dış ortama koyacağız. Şöyle bir birazcık birer litre kadar. Ee, oradan da e, güzel arkadaşlarım liyofilize yöntemiyle elde edilmiş polen ve nektar tozunun arıların ne kadar çok ilgisini çektiğini göreceksiniz. Ee, çok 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 güzel bir ürün. Bu ürünleri kullananlar biliyor arkadaşlar. Bu ürünleri bizden tedarik edip kullananlar yazın oraya yorumlarına, bir kişi dahi memnun değilim diyemez. Herkes dua bile ediyor. Artık bu Varroa ile ilgili ürünleri kullanan arkadaşlarınız Varroa ile hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Beslemeyle yaptığımız o e, Tozla takviye, liyofilize tozla polen ve nektar takviyesini e, kullanan arkadaşlarım böyle arının böyle olacağı aklıma bile gelmez diyor çoğu kişi. Birçok video gönderiyorlar, fotoğraf gönderiyorlar. Ben de e, kendilerine teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Şimdilik bu videoyu burada bırakalım. İkinci videomuz bunların kovanlara nasıl uygulandığını göstereceğiz uygulamalı olarak. Hazırlanışı bu kadar kardeşim. Meşale geldiğinde bir kilo yağ karıştırıyorsun, çalkalıyorsun, kartonları emdiriyorsun. üç dört dakika içinde zaten emmiş oluyor. Bir naylon poşete koyup götür kovanına ver. Bu zaten dokuz ortam hazır geliyor. Atomu da kullanımı çok kolaydır. otuz C C koyuyorsunuz bakın. Böyle bir renk alıyor zaten. Bunu şöyle bir fıs fıs yardımıyla kovanlarınızda dezenfekte de kullanabilirsiniz. Artı Varroa'da mücadelesinde kullanabilirsiniz. Bunların hepsini şimdi uygulamasını göstereceğiz ikinci bölümde. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.